Bunları açmayacağım zaten. Nadir altın paketi, küçük üst düzey altın falan filan derken. Abi mega paketini açacağım şu an. En merak ettiğim bu. Mega paketinden bakalım ne gelecek. Bir patlamalı bir şey gelsin lütfen ya. Of, gene goldu geldi ya. Belçikalı Meo, Leicester City Tielemans geldi. Abi yapma ya. <clears throat> Pek sevdiğimi söyleyemem. Yani bu mega paketten iyi bir şey bekliyordum, yalan yok. Brahim Diaz, Nkoudou. 94 adam hala hızlı lan. Neyse bunların hepsini alalım. Bunları satalım. Bunlar zaten varmış. <clears throat> Jumbo Nadir Altın oyuncu paketi. Bakalım keke. Bakalım keke ne varmış. Ya şöyle bir güzel bir... Vallahi yanıyor bu sefer. Vallahi yanıyor Hırvat. Hırvatistan. Oh be. Hollanda'ymış bu arada, bayrakları karıştırdım. Hırvatistan dedim. Anlık gaza geldim. Frenkie de Jong. 87'lik bir kart geldi. Golf, golf. Golfünü yaptı. Çok iyi bir kart aslında. Oo, Savic, Matip, Aker, Anderson, Talisca, Vertonghen, Zielinski, Bar... Abi. Oh, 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 oh. Gelin abi gelin. Efsane oldu. Mario Hermoso. Seni yolladık abi. Yani bu şekilde böyle ilerlersek, hele bir de işimize yarayacak çok çok iyi kartlar gelirse o zaman yapacak bir şey yok. Bir öğe 82'lik diyor. Bakalım. Az yandı. Ganalı, Meo, Arsenal, Thomas Partey bende vardı zaten. Kopya mı oldu? Ha, satmışım ben Thomas Partey'i. Yapacak bir şey yok. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi gelenlerden bir tanesiydi. FUT Champions ödülleriyle. Bir de buna bakacağız. Vallahi bu da yanıyor. Belçikalı. Ya kale. Casteels geldi. Yapacak bir şey yok. Güzel kart. Ha, daha iyi olabilir miydi? Ben vallahi biraz daha iyi bekliyordum. Gelin dayı. Reis seni sattık. Carrillo. Hadi bakalım. Nadir altın paketi kaldı 2 tane. Hadi oğlum güzel bir şey gelsin be. Güzel bir futbolcu bekliyorum. Hadi Nadir. Yanmadı bile. Fransalı kaleci. West Ham'dan. Areola. Hiç gelmeyebilirmiş. <laughs> Hazard. O Torgan Hazard. Bir de Kamara. Tamam güzel. Abi şöyle patlamalık bir foot olsa ne olurdu be? Ne olurdu be? Nadir altın paketini de açıyoruz.
Hadi. Az yandı. İngiltere'den kaleci. Abi bugün kaleci almaya gelmişiz. Kaleci kartı yazıyordu da ben mi görmedim? Stephen El Shaarawy, Sanson, Boateng. Tamam, alalım hepsini. Ben bunları satıp artık bize para kazandırıp daha iyi kartlar, paketler açabiliriz. Şimdi seri bir şekilde kadromuza bir göz gezdirelim. Ne var ne yokmuş. MOO'da görürsünüz David Trezeguet var. İlkay Gündoğan, Diop, Laporte, Thiago Alcantara, Ferland Mendy, Auba, Kyle Folka, Loris. Güzel bir kadromuz olduğunu düşünüyorum şahsen.
Çok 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 çirkin bir kadın.
Abi burada Division Rivals. Aha. Nadir altın oyuncu paketi. Nadir oyuncu paketi satılamaz, satılamaz. Bu değil dayı. Satılanı alacağız. En azından satıp para kazanırız. <clears throat> Nadir oyuncu altın paketi. Jumbo Premium altın paketi. Jumbo Premium altın paketi. Klasman 3'ten devam ediyoruz. Oo. Önceki sezon 3 klasman dahilinde tamamladım. 5. sezon için 5. klasmana yerleştirilmişim. Tamam, hadi bakalım. Baştan başlıyoruz. <laughs> Gelen paketleri tekrar bir açalım. Bakalım ne gelmiş, ne yapmış. Jumbo Premium altın paket. Lan hiç şöyle patlanacak bir şey gelmiyor ya. Julian Brandt. Yok abi. Leo Paredes, Ali falan. Gary Rodriguez. Julian Brandt bizde zaten varmış. Satalım kankamızı. <clears throat> Jumbo nadir altın oyuncu paketi. Nadir mega paketi çok merak ediyorum. Lütfen güzel bir şey. Hadi yan şöyle bir yan. Yine az yandı. Arjantin'den Sevillalı. Ocampos. Oris James de var. Gedson Fernandes de Light kesin abi. Bizde zaten olan futbolcular. Jumbo Nadir. Jumbo Premium altın. Nadir oyuncu. Hadi bakalım. Burada biraz da öğeler daha önemli sanırım. Oyunculardansa. Hayret, kaleci gelmedi. Alexandro. Lan sen 90 koşuyordun bir ara. Bitmişsin kanka. Simon Kjaer, Van de Beek, Max, Sarr, Bennacer.
Telefon çalışan Tolga şuralarda haberin olsun.
Nice bu arada.
Alalım kenara dayı. Jumbo nadir oyuncu paketi.
Çaldıralım mı?
Hadi bakalım.
Çaldır.
Umarım iyi bir şey gelir artık. Patlasın şöyle, yansın istiyorum. İkon mikon. Oha, yanıyor. Fransa'dan. OF. Real Madrid. Karim Benzema. Abi. Vallahi Karim Benzema. Karim Benzema yerlere yattı. Bu karta ihtiyacımız vardı. Berahino, Castellano, Ndombele, Rafinha, Zinchenko, Alex Telles. Güzel abi. Güzel oldu. Bunun satışından para çıkarabilseydik var ya. Manyak bir şey olurdu. <clears throat> Zombi artık nadir oyuncu paketi.
İyisin.
Bakalım bundan ne gelecek. Vallahi bu da yaktı. Belçika kaleci. Abi ya. <laughs> Ama ikinciye geliyor ya.
Darwin Ufaz.
Yani bu bence haksızlık.
Darwin.
O Lautaro Martinez, Rui Silva, Lucas, Alex Teixeira, Dest. Nice. Bu adamları satıyoruz. Vallahi bunları ben kendim satayım ya. Ya da satalım gitsin ya. Bunlarla uğraşmayalım. 6000 jeton iyidir.
Diyorum yani gel var ya. Onu yapmak için o kadar çok
Evet, güzel bir paraya eriştik bu arada. Seri bir şekilde Ultimate Team maçlarımıza girelim.
her şey oyuna girmek
Klasman 3'ten Klasman 5'e geriledik.
mümkün değil onu yapmak.
Ama güzel bir yere gideceğimize inanıyorum şahsen. Bu kadroyla devam edelim. İlk maçımızda bu kadroyla çıkalım da sonrasına artık bakacağım.
Her karakter bir özellik.
Aymeric Laporte, Hugo Lloris. Geride güven veren ikili. Evet, güzel bir kadro geldi. Jordi Alba, Alphonso Davies adam sağ bek oynatıyor. Hakim. Divock Origi mi lan o? 1-0'da geride başlamış olduk bu bahaneyle. Hiç bekletmem.
Aubameyang!
Adam berabere başlarız.
Goal!
Sıkıntı yok kanka.
What a contest this is turning out to be!
Yani 1-0 geride başlamam tabii kötü oldu ama ayarlar bozuktu.
We're back underway. One goal apiece here.
Adam bomboş geldi. Tabii atar bir zahmet atsın. Daha bu savunmayla karşılaşmadı. Traore.
Room to roam on the wing.
99 sprinte yükselmiş bu arada arkadaşlar.
He could pick out a teammate.
Aa, alamadı lan. Nasıl alamadı ya? Tabii biraz boş denedik.
De Bruyne threading it through.
Offside.
And he's in the clear.
Yapma be.
A goal here, giving his team precisely what now he deserves to celebrate it.
Bal. Vallahi bal golü. Divock Origi. Hadi geç be hadi. Ne bu bu kadar ya? Nasıl attı zaten onu da anlamadım.
Get the game moving again.
Pierre-Emerick.
With a response here.
Adamın ağzının içinde bomba.
Auba hocam.
To get past him.
Auba. Ya ballı herif ya.
Bernardo Silva.
Gündoğan.
Now Origi.
Aferin oğlum size.
Fair challenge.
Gündoğan. David Trezeguet.
Trezeguet.
David Trezeguet zorlayacak. Jordi Alba. Aferin Gündoğan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bernardo Silva.
Ya biraz ballı ya bu adam.
Definitely look as though they want to make this move count.
Walker sen de o Walker. Aferin lan sana.
Piece of defending to bring it to an end.
Hop adama Traore verdi fake'i. Vallahi gider gibime geliyor buradan. Ferland Mendy. Hakim Ziyech'e de yetişemeyeceksen Ferland Mendy. Biz seni niye aldık?
Well, he read that brilliantly at the back.
Bravo lan Lloris.
Safe pair of hands, did his job.
Tamam. Aubameyang'ın bir güzel koşusu var orada.
Pass. He just needs to keep a cool head.
Aubameyang. Aubameyang.
Witnessed a special moment.
Pierre. Pierre-Emerick Aubameyang.
Again at 2-2.
Ya şu maça 1-0 geride başlamamız dışında hiçbir sorun yok ya. Ver şunu sen de, nereye gidiyorsun?
That's how to blunt the edge of the opposing attack.
Sadio Mane. Üstünden efsane atladı topun.
He's going forward well here.
Tolga ya.
Ah. Ah ah ah. Biraz fazla gaza geliyorum böyle olunca.
De Bruyne.
Ah be. Hayır Kyle Walker. Hayır dedi Walker orada.
Bilmiyordu.
Adama. Vallahi adama Traore yine aldı. Ya şu Jordi Alba şu adama yetişemesin ya lütfen. Nasıl yetişiyorlar aga? Allah Allah. O kadar da hızlı bir adam. Tamam ikisi de hızlı da yani. 100 sprint diyorum ya 100. Aferin lan sana Walker.
Wanted to keep it but couldn't.
Diop geldi oraya. Dedi top benim sal.
Mane. Possession
Ah Ferland Mendy ah. İyice.
matched.
Hocam ne yapıyor ya? Lloris.
Read it superbly to take
Yani olmayacak her şey oluyor işte şu an.
Şu an değiştirebiliyoruz hala onu.
Giroud.
Ah, atsın oradan Olivier Giroud gelsin atsın dayı. Olivier Giroud gelsin orada Messi olsun. Laporte vur lan, Laporte vur oğlum <laughs> ya. Ya bundan sonra var ya, her pozisyona kaleci açacağım. Salak salak goller yiyorsun. Divock Origi geldi kafa gol attı ya. <clears throat> Boş yere geriliyorum burada.
Once more, and no shortage of entertainment.
Sen Onu alıyorsa ben de Montiel alayım.
3-2.
Bu ne şimdi?
Now doesn't get away with it. Free kick given.
Koşmasın adam, sıkıntı yok.
Kapkanlar var, kapkanlar var.
Adama. The inside route looks promising.
Hoca?
Well, nothing productive really.
Ya sen yavşak bir adamsın ya. Harbiden sen şerefsiz bir adamsın ya.
Good bit of pressing.
Bravo.
And the counter-attack is on.
Hadi be oğlum artık koşun bir şey yapın.
Options available.
Oho, Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
They seem to be onto something positive, but it's away.
Vallahi billahi yazıklar olsun. Ayağına top alacaksın derken.
Throw-ins given.
Nereye be adam, nereye, Allah rızası için sen ne kadar gerizekalısın ya.
Origi cuts it back. And in!
Ya Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Oh, yes!
Nasıl bir takımsınız siz ya.
Exactly what they were hoping to produce. They've delivered the goal.
<clears throat> Değişiklik yapacağım direkt.
So the scoreline 4-2.
İlk işim o. Artık yetersiz kalıyor güçleri takımı yani.
Going forward well, Aubameyang.
Şuraya bak ya.
Fizzles out thanks to that piece of defending.
Allah'ım ya. Koparsın ya.
Origi. Well, the keeper had a lot to do.
Onu da geçir. Geçir onu da geçir. Yediğimiz gollere bak.
Well, it's a great piece of goalkeeping. So quick off his line.
Gündoğan. Yukarı atıyoruz. Adam Traore koşamıyor kanka.
Aubameyang.
Adamı var ya sürekli ucu ucuna kaçırdım ya.
Ya kardeşim bu ne Allah'ım ya.
So into the final 5 minutes.
Köşeye döndüm o döndü. Köşeye döndüm o döndü.
And showing fine vision. So hard overcomes the
Alamıyor ki adam Traore. Ne yapıyorsun oğlum, sen bittin ya artık. Gücün kalmadı senin ya.
Ziyech. Ziyech. Oh, he really bruised the crossbar. Good work to win the ball high up the pitch.
Alcantara'ya bak.
And blocked for now. Just can't get it past them.
Traore topu kontrol edemiyor ki. Baksanız abi ya.
Up in the pressing department.
Of of.
And the fourth official confirming that we'll have one additional minute. Well, a good tackle.
Şu salağa yeni.